Seni nasıl anlatsam bilmiyorum. Yalnızım işte. Unut dedin sanki öl der gibi. Git dedin bıçağı saplar gibi. Unutmak kolay olmuyor. Her gece sen geliyorsun aklıma. Her gece hicran düşüyor geceme. Sol yanım ağrıyor ama ben sadece kendimi avutuyorum. Hayırlısı buymuş deyip ardımdan deli gibi ağlıyorum. Ne telefonda sesin ne de tek bir kelamın kalıyor bana. Arıyor bu gözler, arıyor işte. Şimdi nasıl geçiyor zaman bilmiyorum. Sol yanıma öyle bir sancı vuruyor ki bedenim ruhumu terk ediyor. Yüreğim deli gibi yanarken beynim sanki ayazda titriyor. Sen gittiğinden bu yana ne türküler dermanım oluyor ne de uykusuz geceler. Nereye baksam sen, hangi şiirde acı görsem sen, seni bilmem ama yokluğun kör bir bıçak sancısı, yokluğun sol yaram.